Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Bugün sizinle birlikte ne yapıyoruz? Hemen söylüyorum size. Bugün hep beraber e, futbol oynuyoruz.
Skor bir bir.
İkinci yarıdayım.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Durum bir bir.
İzleyenleri ekran başına kilitleyen bir kırk beş dakika.
Kahvesi alsana.
İkinci yarının başlaması için saniyeleri
Türk kahvesi alsana gidip diyor.
Bir.
sayıyoruz diyebilirim. Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti.
Şöyle en alta alayım. Ve görebilir.
Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı.
Görebilir.
Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu. Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi?
Dur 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 gel. Hadi lan.
Enteresan bir maç izliyoruz. Taraflar soyunma odasına bir bir eşitlikle gitti.
Yedi. Ne? Oyna.
Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ne? Evet arkadaşlar.
Galatasaray bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Şu anda en iyi şeyle oynadığım için zor. Böyle oynadık. Olmuyor. Bu arada dün Galatasaraylıyım.
İrfan Can Kahveci. Çok önemli bir müdahale.
Bu arada.
Van der Vaart.
Sev, Sevda Mız G S diye bir kanalım.
Benim kaybettim. Dur.
O kanala aboneyseniz elli beş abonem var.
Amrabat. Baskı altında kalıp topu kaybediyor.
O kanalda da. O kanalıma da bekliyorum sizi arkadaşlar. O kanalıma da bekliyorum.
Van der Vaart.
Gol geliyor.
Geniş oynuyor.
Demek
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
bir şey yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Eminim bunlar gol atamaz.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Yani bakın yüzde yüz eminim.
İrfan Can Kahveci.
Ve gol bir bir mi?
Ela. Ela.
Alphonso Davies.
Ela.
Davies.
Yanıma gel. Bir şey diyeceğim sana.
Van der Vaart.
Alo.
Nefis bir müdahale.
Evet.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar.
Anneanne.
Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Evet. Senin sesine ne oldu?
Geçiş yok diyor.
Yanıma gel yanıma.
Roberto Carlos.
Ela gel kulağına bir şey söyleyeceğim.
Hemen abi tamam abi.
Güzel performans.
Çok önemli.
Hemen abi tamam abi.
Bir şey vereceğim sana ama. O zaman vermeyeceğim.
Vur lan.
Eymen'e vereceğim.
Gol. Gol.
Galatasaray'ın golü.
Gel.
Geri
Gel.
Dı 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 dı. Sponsorumuzu yapıyoruz.
Buraya gel.
Güçlü kontratak diye buna işte.
Bam.
Geri alıp sağlam
Şimdi ne yapıyoruz?
Bakın arkadaşlar.
Yapıyoruz?
Şimdi böyle yapacağım.
Şimdi Hadi. Ne yapıyoruz?
Tamam mı?
Fış fış.
Atlayacağız.
Kayıkçı.
Ama bir şey.
Şaka yaptım. Şakaydı
Kayıkçının
Ama bir şey ver.
tamam mı?
küreği. Hop hop eder yüreği.
Değişikliği bekliyorduk. Beklenen gol
Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
Akşama ela böreği.
durmak bilmiyor.
Şimdi Eymen.
Işığı niye kapattın?
Müdahale hiç gecikmedi.
Hemen ayağımı basacağım.
Şimdi.
beş dakikaya girdik.
Fış fış.
Szymanski.
Kayıkçı.
Bol bol koşacak izleyeceğiz gibi
Eyvah.
Kayıkçının küreği.
görünüyor.
Yan.
Hop hop eder yüreği. Akşama ela böreği.
Ustaca vurdu.
Talisca.
Eymen de onu yiyiversin.
Bir dakika.
Dakika olmuş doksan. Gol atmamız
Dur, ayağımı basacaksın Eymen.
O şeylerim bozuluyor bir dakika.
lazım.
Hayır, telefon yok, telefon yok. Benle oynayacağım. Benle oynayacağım.
Bitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok.
Eymen ayağımı az bir dur daha.
Maçımız berabere bitti.
Oh!
O zaman şaka.
Arkadaşlar size yeni bir oyun daha
Ay şaka.
Bir öp alayı, öp alayı.
göstermek istiyorum.
Güzel öp. Güzel güzel öp. Öpemedin.
Ee, size öbür kanalımı göstereceğim.
Ben bir daha öp. Bir daha öp.
Bu kanalıma da abone olmanızı istiyorum.
Buradan da.
Bakın. Bu kanal.
Part iki.
Videolarımı da gösteriyorum.
Oh!
Bakın aboneyim kendi kanalıma.
Az bir şunu bana ver. Az bir dakika ver. Ver bir şey yapacağım. Kız bir şey yapacağım.
Böyle Sevdamız G S diye yazmayın. Şuradaki bu şekilde yazın.
Buradan da. Buradan da. Ya yapma. Yapma.
Bakın bu şekilde.
Ya saçını düzelteyim kız. Buradan da ver. Ver. Buradan da.
İsterseniz kanıtlayabilirim bu benim kendi kanalımın olduğunu.
Ya.
Burada pek kanıtlanmaz ama burada mesela
Alamaz ki, alamaz ki.
ikimiz aynıyız. Kanalım.
Sen kime açıyorsun?
Kanalım.
Eğleniyor.
Al ver elini ben almam.
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Alma, alma, alma. Aha.
Hoppa.
Ve hep birlikte görüşmek üzere.
Eymen.
Hep birlikte görüşmek üzere.